İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir. Yine burada geçiş noktamız şu arası bir iki fıstık var, bir batma noktamız var. Burada yine eksiltmemizi yapacağız. Üçlü toplayacağız. Tepe noktasından bir tane aldım. Hemen bir sonrakinden aldım. Buraya batmıyorum. Karşıdan da bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde yine eksiltmemi yapmış oldum. Şimdi yine buraya kadar ikili toplayarak gelip ipimizi koparalım. Evet arkadaşlar, kutu tekniğiyle buraya kadar geldim. İpimi burada kopardım. İki bir tarafta, iki bir tarafta var. Tekrar mavi renk ipimi alıyorum. Yine baş kısmına sabitleyeceğim. Hemen şu kısma sabitledim. Hemen buraya önce bir yine kapalı fıstık tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir. Kapatmıyorum. Gördüğünüz gibi zaten burası bağlantı noktamız. Bir batılacak yer var, iki fıstık var. O yüzden hemen bağlantımı yapacağım burada. Hemen buradan bir fıstık. Kapatmıyorum. Buraya da batmıyorum. Karşıdan bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Burada bir kutumuz kaldı. Onu da yapalım. Bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Bir